Komisyonun değerli üyeleri, değerli basın emekçileri. iki bin yirmi bir yılında geçerli olacak asgari ücret, ücret gördüğünüz gibi işveren hükümet kesimi temsilcileri tarafından oy çokluğuyla belirleniyor. İşçi kesimi olarak alınan karara muhalif kalıyoruz ve katılmıyoruz. Asgari ücret çalışmalarında işçi kesimi olarak öncelikle çalışanların kendileri ve aileleri için insan onuruna yaraşır gelir elde etmeleri için çaba göstermiştir. Komisyonun görevlendirdiği TÜİK, bekar bir işçinin yaşama maliyetini Kasım iki bin yirmi itibariyle iki bin yedi yüz doksan iki lira olarak belirledi ama bu hesaplamanın içinde ailenin harcamaları yoktu. Aralık ayında gerçekleşecek enflasyon oranı da yoktu. Ayrıca iki bin yirmi bir yılında temel fiyat artışları da dikkate alınmamıştı bu belirlemede. Refah artışından bir fayda söz konusu değildi. İşçi kesimi olarak işveren ve hükümet kesimi temsilcilerinden net üç bin liranın üzerinde bir rakam teklif etmelerini bekledik. Birlikte belirledikleri net asgari ücret yetersizdir, işçilerin beklentilerini karşılamaktan uzaktır. Asgari ücret daha tespit edilirken eksiktir. Bugünün geçim şartlarını bile yetmeyecek oranda bir rakam tespit edilmiştir. İnsan onuruna yaraşır bir ücret bizim de taraf olduğumuz uluslararası sözleşmelerin en önemli maddelerinden birisi olarak yer almaktadır. Üç işçi konfederasyonu olarak görüşümüzü dört Aralık'tan bu yana, bu yana kamuoyuna açıklayarak ilkelerimizi paylaşmıştık. Asgari ücret belirleme çalışmalarında temel alınması gereken ilkelerimizi ortaya koyarak kamuoyuyla paylaştık. Maalesef işveren ve, ve hükümet kesimi tarafından karşılık görmediğini anlıyoruz. İşçiler aileleriyle birlikte yine yoksullukla, geçim şartlarının her geçen gün artan ağırlığıyla karşı karşıya bırakıldığını anlıyoruz. Anayasamızda yer alan çalışanların geçim şartları yine dikkate alınmadı. Çalışanları iki bin yirmi bir yılında zor günler beklemektedir. Yine fedakarlık ücretlilerden beklendiğini görüyoruz. Komisyon çalışmalarında belirleyici olan her zaman hükümetin yaklaşımı olmuştur. Hükümet tercihini iktisaden dar ve sabit gelirli işçilerden yana kullanmadığını anlıyoruz. Asgari ücret alarak yaşamlarını zorlukla sürdürmek zorunda olan milyonlarca çalışan ve ailesi yine mağdur edilmiştir. İşveren hükümet kesimi tarafından belirlenen asgari ücretin ülkeye, sosyal taraflara yararlı olmasını diliyorum. Sağ olun, hoşça kalın.